Evet, geliyor ve vuruyor arkadaşlar. Kaç yaşında? Eyvah, babaya ne diyecek şimdi? Dur bakayım. Ekmekleri de alıyor mu? Ekmeği de bırakmıyor. Dur bir saniye.
Ekmeği de bırakmıyor.
Tam haberlik bir iş bu işte çocuklar bak. Hadi oğlum. Tabana koy. Bir de elliyor orayı. <laughs> Diğer aracın şoförü mü o? Ama çok sakinmiş o da maşallah ya. Hiç çocuğa bir sert hareket olmadı ya.
Çok şefkatliymiş ama kaçırmış biraz.
Ekmeği de bırakmadı.
Araba kaldı. Şimdi adam arıyor, nedir diyor. Telefonla meşgul olurken gitti. Esas polis arayacak biraz sonra arabayı çekmek için.
Ha o neredesin oğlum, nereye gittin diyor.